Değerli izleyenler, keyifle hafta sonu devam ediyor. Sizden gelen bolca mesajlarla gün katlanarak pozitif enerjiyle devam ediyor. Şimdi stüdyomuzda histoloji ve embriyoloji uzmanımız bizimle. Hoş geldiniz değerli Derya Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nazik davetiniz için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Çok önemli konulardı. Sabah sizden önce üroloji uzmanımızı aldık. Şimdi kadınlarla ilgili alanı almış olduk.
Evet.
Çok da güzel oldu. Tekrar tekrar izleyebilecekleri konular var bugün akışımızda gerçekten. Çok keyifli bir pazar geçirmenizi temenni ediyoruz hocam.
Teşekkür ederim. Ben de size temenni ederim.
Türkiye'nin başkentinde Ankara'da şu an sicim gibi yağmur yağıyor.
Evet.
Meteoroloji şu anda çok uyarılarda verdi. Umarım güzel içimizi ısıtan böyle zorlu duraklarımızın güzel geçirebileceğimiz bir kış olsun diyoruz.
İnşallah.
Ve kısaca şöyle bir bahsetmek istiyorum sizden. 2019 yılından beri Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde üremeye yardımcı teknikler yani tüp bebek merkezinde histoloji ve embriyoloji uzmanı olarak görevinize devam ediyorsunuz.
Merkezindeyim. Evet.
Peki hocam, herkes sormuş histoloji hislerle ilgili bir şey galiba diyenler var. <laughs>
Şöyle, histoloji ve embriyoloji. Aslında histoloji doku bilimi. İnsan vücudundaki hücrelerin, dokuların, organların işlevini ve fonksiyonunu inceleyen bir bilim dalı. Embriyoloji ise anne karnındaki bebeğin embriyo ve fetüs dönemlerindeki gelişimini inceleyen bir bilim dalı.
Çok farklı.
Biz Tüp Bebek Merkezi'nde aslında embriyolog olarak isimlendiriliyoruz.
Çok çok.
Embriyoloji uzmanları olarak biliniyoruz. Keyifle yaptığımız bir iş.
Histoloji de çok böyle havalı hocam. Yani bir kadın <laughs> olarak ben histoloji uzmanına gidiyorum algısı çok farklı bir his böyle.
Evet. Evet.
Çünkü biz kadınlar biraz daha deriniz ya. Tam böyle özellikli bir alan hakikaten. Peki histoloji ve embriyoloji uzmanı doktorları tüp bebek sürecinin neresinde yer alıyor?
Evet.
Size nasıl ulaşıyorlar? Yani kadın doğum uzmanları mı yönlendiriyor size?
Şöyle aslında tüp bebek tedavi süreci çok basamaklı bir süreç.
Hı hı.
Biz bu tedavi sürecinde daha çok işin mutfak kısmındayız. Hastalar öncelikle tabii ki de kadın doğum uzmanlarımıza, uzman hekimlerimize başvuruyorlar.
Hı hı.
Sonra onların uygun gördüğü tüp bebek hastalarımıza biz androloji ve embriyoloji laboratuvarında daha çok görev yapan kısımdayız.
Hı hı.
İşin kalbiyiz aslında. Şöyle asıl yaptığımız iş kadın üreme sistemi hücresi, kadın üreme hücresi olan yumurta hücresiyle erkek üreme hücresi olan sperm hücresini mikroenjeksiyon yöntemiyle dölleme işlemi yapıp oluşan embriyoyu kadın üreme sistemini taklit eden cihazlarımız olan inkübatör cihazlarında takip edip Sonrasında sağlıklı gördüğümüz embriyonun seçme işleminden sonra kadın hastamıza transfer işlemiyle ilgileniyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani insan hayatının aslında ilk 5 gününü dokunuyoruz diyebilirim.
Aslında orada psikoloji de çok rol alıyor değil mi?
Evet.
Çünkü histoloji deyince siz bu süreçte nasıl mesela destek veriyorsunuz hanımefendilere geldiklerinde?
Hı hı. Aslında biz onları, evet, her gün çünkü onları arayıp iletişime geçiyoruz.
Psikolojiler çok iyi olmayabiliyor çünkü şahit olduğum birkaç kişi olmuştu.
Kaç tane embriyolarının olduğunu, embriyo kaliteleri hakkında bilgi veriyoruz.
Hı hı.
Hastalarımız göremedikleri bir kısım olduğu için embriyoloji laboratuvarını çok merak ediyorlar. Embriyolarımız ne durumda? Bunların ayrıntısını bilgi veriyoruz.
Ne kadar güzel.
Onlara daha çok pozitif olmaları hastalarımızın bu süreçte çok önemli.
Motivasyon açısından. Peki bu noktalarda neler öneriyorsunuz?
Evet.
Mesela hani herkes tabii ki kadına yöneliyor. Diyor ki aman sen aman hareket etme, aman şöyle yapma, ama burada erkeklerin de psikolojisi çok devreye giriyor.
Evet. Aynen, kadın ya da erkek faktörü olabilir infertilite sebebi. Çiftlerimiz bu süreçte mutlaka çok zorlu bir süreç, tüp bebek tedavi süreci, meşakkatli bir süreç.
Evet. Kredi çekiyorlar hocam, şahit oldum. Yani gerçekten.
Evet, maddi ve manevi çok etkileniyorlar açıkçası.
Hı hı.
Bu süreçte çiftlerimize birbirlerini suçlamak yerine, çünkü herkes insanoğluyuz, kendinde suç istemiyor ama kimsenin istediği bir durum değil infertilite.
Evet. Hı hı.
Sonuçta bilerek isteyerek yaptığı bir durum değil.
Değil, evet.
Birbirlerini suçlamadan daha çok kenetlenerek bu sürece pozitif bir şekilde yaklaşırlarsa olumlu bir sonuç alacaklarına ben inanıyorum.
Evet. Mesela ben şahit olmuştum beyefendilerde.
Hı hı.
Yüzünde adamın böyle sivilceler çıkmış stresten.
Evet, stresten.
İşte Fatoş Hanım ya bu sefer de olmayacak diye çok korkuyorum. Diyorum ki hayır diyorum olmayacak lafını bence çıkar ağzından diyorum.
Evet. Aynen.
Bir şahit olmuştum, bir ekip arkadaşımdı çalıştığım bir kurumda.
Bu süreçte biz daha çok onların spor yapmalarını, sağlıklı beslenmelerini, daha çok böyle sosyal aktivitelerini yapmasını öneriyoruz ki kafalarının daha çok bu işe odaklanmadan süreci yönetmelerini istiyoruz.
Hı hı. Bir de bu el alem noktamız var hocam. Yani biliyorsunuz ki toplum baskısı, işte o negatif silahşörler, herkes bir yandan baskı yapabiliyor.
Evet. Hı hı.
Bu ailede içerisinde de olabiliyor. Çünkü kimse kimsenin aslı halini anlayamıyor. Empati kurmakta zorlandığımız, ön yargıları bırakamadığımız evreler olabiliyor elbette ki yaşamın içerisinde.
Evet.
Siz bu konuda ailelere ne öneriyorsunuz? Yani çiftlerin ailelerine ne öneriyorsunuz? Şu anda bizi izleyenler var.
Şöyle, çiftlerimiz bazen ailelerine tüp bebek tedavisini gördüklerini bile söyleyemiyorlar açıkçası.
Hı hı.
Doğal yolla gebe kalmak herkesin arzusu gibi. Ama aileler de bir yıl, 2 yıl evlendikten sonra çocukları Ne zaman çocuk yapacaksınız şeklinde baskı yapmadan daha rahat bırakmalarını istiyorum açıkçası.
Biraz salın diyorsunuz yani.
Evet.
<laughs> Hani diyorsunuz ya siz uzmanlarda hani bir çocuk tedavisi. Evet, her şey yolunda, her şey elimizden geleni yaptık.
Evet.
Bir tatile çıkın, bir şehrinizden çıkın diyorsunuz ve kişi hamile kalıyor mesela.
Evet.
Genelde o psikolojik galiba biraz uzaklaşınca da rahatlayan bir etki yapıyor.
Evet, stresten uzaklaşmak her zaman iyi geliyor psikolojimize.
Bir kadın olarak. Evet. Evet, evet. Arada bir durmak gerek.
Üreme sistemimize de iyi geliyor.
Evet.
Evet.
O yüzden nefes almamız gerekiyor efendim bu noktada. Evet, embriyoloji laboratuvarlarında sağlıklı bebek için embriyo seçimi nasıl oluyor hocam?
Şöyle, sağlıklı bir embriyo dediğimizde aslında günüyle uyumlu embriyo diyebiliriz.
Hı hı. Şu anda da ekranda mesela.
Mesela 3. gün, bu aslında bizim ilk işlemimiz. Yumurta ile sperm hücresinin birleştirme işlemi mikro enjeksiyon olarak adlandırıyoruz.
Hı hı.
Yumurta hücresi bakın ne kadar büyük bir hücre ve içinde çok küçük bir sperm hücresini mikro enjeksiyon yöntemiyle bırakma işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Dölleme işlemi bu işlem. Sonrasında inkübatör cihazlarımıza kaldırıyoruz demiştim.
Hı hı.
Örneğin 3. gün embriyosu için sağlıklı bir bebek olabilmesi için bizim dünya şartlarında belirlenen kalite standartlarımız var.
Hı hı.
Üçüncü gün embriyosu 8 hücreli, 6 ila 8 hücreli,
Hı hı.
etrafında fragmentasyon dediğimiz kalıntıların olmadığı, birbirine eşit boyutlukta bir embriyo oluşmasını bekliyoruz biz.
Hı hı.
Bunu sağlıklı embriyo olarak nitelendiriyoruz. 3. veya 5. gün embriyo transferini yapabiliyoruz. Eğer daha erken sağlıklı bir embriyo olduğunu tespit edersen daha erken transferler de yapabiliyoruz.
Hı hı. Bu da önemli.
Bu şekilde.
Evet, evremiz çok önemli. Aslında geçişler ne kadar önemli? Kaç günü buluyor hocam bu süreç ya da kaç haftayı?
5 ya da 6. günde biz maksimum transfer işlemini yapmış oluyoruz.
Yapmış oluyorsun. Aa, çok önemli bir süreç. Aslında çok da kısa bir evrede.
Evet, insan hayatının ilk 5 günü gibi.
Nasıl yani heyecanlı bekliyorlardır. Çok farklı bir evre. Peki bir hastaya kaç adet embriyo transferi yapılır?
Şöyle, 35 yaş altı kadın hastalarımızda biz bir embriyo transferi yapıyoruz.
Hı.
35 yaş üstü kadın hastalarımızda ise 2 embriyo transfer hakkı var.
Hı hı.
Veya şöyle 35 yaşın altında ama 2 embriyo transferinde başarısızlık olmuş hastalarımızda biz 2 embriyo transfer hakkı, 3. siklusunda 2 embriyo transfer hakkı veriyoruz.
Hı hı, hı Mesela Yeliz Hanım yazmış.
Hı hı.
Fatoş Hanım, biz de şu anda o tedavi sürecinden geçiyoruz. Bugün ikinci günde bekliyoruz yazmış.
Evet.
Ne kadar işte heyecanlı evreler yani kolay değil insan, değil mi?
Heyecanla beklediği, evet. Duygusal bir süreç.
Değil mi? Gerçekten öyle. Ve tabii bu dönemde lütfen Yeliz Hanım psikolojinize iyi bakın. Şu anda bizi izliyorsunuz biliyorum. Biz de size çok iyi geleceğimizi düşünüyoruz değerli hocam. Sağ olsun o kadar önemli detaylara da yer veriyor ki. Peki hocam, transfer sonrası kalan embriyolar ne oluyor?
Transfer sonrasında kalan embriyolar eğer sağlıklıysa, yaşamlarına devam edilebilecek kalitedeyse biz dondurma işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Hastalarımız da transferden sonra mutlaka bize soruyor dondurulacak embriyon var mı diye. Çünkü tüp bebek hastaları genelde çok bilinçli hastalar.
Hı hı. Hı hı.
%90 hastamız çok fazla araştırarak geliyor bize. Geri kalan embriyoları eğer sağlıklıysa, iyi kalitedeyse dondurma işlemini alıyoruz.
Hı hı. Hı. Peki. Peki embriyo dondurma işlemi kimlere yapılıyor? Yaş aralığını gerçi söylediniz ama yine bir tekrar bir beyan edelim bununla ilgili çünkü gelen birkaç sorumuz da var.
Embriyo dondurma işlemi kalan embriyolara dondurma yapıyoruz transfer sonrasında veya rahim içi eğer transfere uygun değilse, embriyo tutunabilecek seviyede olmayan, rahimin belli bir kalınlıkta olması gerekiyor çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Kalınlıkta değilse ya da OHSS gibi ovaryen hiperstimülasyon diyoruz biz, yumurtalıkları çok fazla stimülize edildiği durumlarda hastamız için uygun olmadığı için embriyo dondurma işlemini alıyoruz embriyoları.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra hastamız daha uygun bir rahim içi hazırlığı, endometrium hazırlığından sonra transfere embriyolarımızı çözdürme işleminden sonra transfer edebiliyoruz.
Hı hı. Çok da heyecanlı evre ve çok kısa bir zaman içerisinde bunların hepsi oluyor.
Evet.
Gerçekten güzel bir maraton.
Evet.
İnsanın niyetinin teşebbüs ettiği ve tesadüflerin güzel şekilde doğmasını diliyoruz umarım. Peki dondurulan embriyolar kaç yıl saklanabiliyor hocam?
Şöyle hastalarımız bu konuda da çok bize yanlış anlaşılmalar olabiliyor.
Hı hı.
Dondurulan embriyolar 5 yıl boyunca saklıyoruz. 5 yıldan sonra ise Sağlık Bakanlığımız iznine tabi olarak saklamaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Hastalarımız burada 5 yıl saklanıyor adı altında hiç hani 5 yıl arayıp sormayan hastalarımız oluyor bazen ama biz hastalarımızı arayıp mutlaka her yıl bize çiftlerimizin başvurup bir yıl daha saklanmak istediklerini dilekçe yoluyla evet teyitleme yapıyoruz.
Gerçekten. <laughs> Teyitleme yapıyorsunuz bu süreçle ilgili.
Belki boşanmış olabilirler, vefat etmiş olabilirler çünkü.
Doğru.
Mutlaka bize her yıl aynı tarihlerde dondurma işlemini yaptığı tarihten bir yıl sonra başvurup Bir yıl daha biz bu embriyolarımızın sperm ya da yumurta hücresi donduran hastalarımız da var. O hastalarımızın gelip bize başvurup bir yıl daha bu hücrelerimizin saklanmak istediğine dair dilekçelerini alıyoruz mutlaka.
Peki hocam, başvurulanlarda baktığımız zaman yıl bazı olarak son bir 5 yılı baz aldığımızda en çok oran ne zamanlarda oldu ya da azaldı mı, çoğaldı mı, artıyor mu başvurulanlar?
Başvuru sayısı giderek artıyor çünkü evlilik yaşı çok ilerliyor biliyorsunuz ki. Eskiden daha erken yaşlarda evlilik varken şimdi evlilik yaşı eğitim, yüksek lisans, doktora, çalışma hayatı derken ileri yaşlara alınmış durumda.
Tam da üzerine bugün mesela ilişki uzmanımız katılacak. Evlilik fobisi, gomofoloji diye bir terim var.
Evet. Evet.
Bundan dolayı insanlar evlilik noktasına gidemiyor. İşte az önce görmüş olduğunuz gibi basına yansıyan aile ve destek koruma projesi vardı mesela. Orası da aslında bu sebep. Bakın hibe veriyorlar, ödeme veriyorlar. Evlilik için eğitim danışmanlıkları alınacak 2 yıl boyunca. Önemli bir noktaya da değindik aslında.
Onun için bize başvuru sayısı giderek artıyor tüp bebeği. Evlilik yaşı artmasıyla birlikte infertilite tanıları da giderek artıyor tabii ki de.
Bir kadının çocuk tedavisi olması için kaç yaş aralığına kadar? Hani belki bizi izleyenler de evlenmemiş, bekar olanlar vardır.
Evet. Şöyle diyebiliriz, biz tüp bebek tedavisinde özellikle 40-45 yaşından sonra başarı şansı çok düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Kadın hastalarımızda 40 yaşına gelmeden mutlaka üreme fonksiyonlarının gerçekleştirmesi gerekiyorlar.
Hı.
Çünkü 40-45 yaşından sonra tüp bebek başarı oranları %7'lere 8'lere kadar düşmüş durumda. Daha erken yaşlarda bir biyolojik saatimiz var çünkü kadınların.
Hı hı.
Erkekler için bu şekilde değil tabii ki. Daha ilerleyen yaşlara kadar.
Erkeklerde mesela bu oran nedir hocam? Mesela kadınlarda 40-45 yaşı geçmesin dediniz.
Erkeklerde belli bir yaş vermiyoruz aslında.
Hı hı.
Ama ileri yaşlarda da erkek üreme hücresi olan sperm hücrelerinin DNA hasarlarının çok arttığını biliyoruz.
Hı hı.
Onlarda da tabii ilerleyen yaşlarda hücresel hasarlar artıyor. Daha erken yaşlarda uygun görüyoruz.
Hı hı, hı hı. Evet, çünkü olabiliyor, işte eşi vefat ediyor adamın, çok ileri yaşlarda evleniyor ve bir bakıyorsunuz hani karşıdaki kişi yani hamile kalabiliyor kadın, 45 yaşında olabiliyor.
Evet.
Ama siz standart olarak hani 45 yaşına kadar bir son noktası vardır çocuk tedavi yöntemleriyle ilgili.
Evet. Hı hı.
Peki yumurta ve sperm dondurma işlemi hangi hastalara yapılır? Biz hasta diyoruz ama bireylere hani hep ağzımıza yapışmış bu laf.
Evet. Hı hı. Yumurta ve sperm hücresi donduran hastalarımız daha çok radyoterapi, kemoterapi gibi kanser hastalarımızın gonad hücrelerine zarar verecek tedaviler öncesinde yapıyoruz. Çünkü bu tedavilerden sonra hasta tekrardan, çünkü artık tedavi sistemleri çok gelişti.
Hı hı. Evet.
Çocuk sahibi olmak istiyorlar.
Hı hı.
Fakat bu tedavilerden sonra gonad hücreleri çok hasar görüyor. Bu işlemlerden önce dondurma işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da Yumurtalıkların veya testis dokularının alınması gereken cerrahi operasyonlardan önce bu hücreleri dondurabiliyoruz. Ya da kadın hastalarımızın yumurta hücrelerine erken menopoz öyküsü varsa ailelerinde ya da düşük over rezervi tanısı aldıkları durumlarda erken yaşlarda evlenmeden önce mutlaka yumurta hücrelerini dondurabiliyoruz. Sperm hücrelerini de eğer erkeklerde örneğinde sperm sayısı çok azsa, mililitrede 100 binin altında sperm varsa özellikle dondurma işlemi yapıyoruz.
Hı hı. Peki ismini beyan etmeyen bir hanımefendi var. Bekarım, şu anda da bu işlemi ben yaptırabilir miyim hocam yazmış.
Burada yaş biraz önemli Fatoş Hanım.
Yaşınız kaç efendim? Bana bir yazın. Yaşınızı da soralım.
Bir de 34 yaşında.
34.
Eğer ailede bir öyküsü varsa, erken menopoz öyküsü ve AMH dediğimiz antimüllerian hormonu 1.2'nin altındaysa ve yumurtalık rezervi düşükse bu dondurma işlemi yapılabilir.
Böyle yani hanımefendinin demiş olduğu gibi nasıl yol alması gerekiyor? Bir öncelikle size mi gelmesi gerekiyor histoloji ve embriyoloji uzmanı?
Kadın hastalıkları ve uzman doktor arkadaşlarımıza başvurması gerekiyor. Tüp bebek merkezlerine, infertilite polikliniklerine.
Hı hı. Hı hı.
Onlar izleyeceği yolu tarif edeceklerdir.
Aa, çok güzel.
Sonrasında 3 Ekim raporuyla birlikte yumurta dondurma işlemini alabiliriz.
Çok güzel, çok güzel. Çünkü çok güzel de bir değindiniz dediniz yani ailesinde böyle bir öyküsü olabilir çocuk tedavisiyle ilgili vesaire.
Evet.
Yumurta sayısının sağlığına baktırmak gerekiyor. Zaten normalde dedim evlenmeden önce de bir doktora gidip bir kontrol ettirmek gerekiyor yumurta sağlığına.
Evet.
Eğer ki çocuk istiyorlarsa, çocuk istemeyen çiftler de olabiliyor. Bu süreçte daha farklı bir yol izlemek isteyenler de olabiliyor.
Bunlar kez yumurta ve sperm hücreleri evlenmeden önce dondurulması gereken hücreler tabii ki de. Evlendikten sonra ise biz embriyo dondurmayı uygun görüyoruz.
Hı hı. Hocam şimdi tabii embriyonun dışında bir korunma tekniğiyle ilgili gelen bir sorumuz var.
Evet.
Ahmet Bey, ben eşim için sormak istiyorum bu konuyu yazmış. Doğum kontrol hapı kullanıyor ama çevreden şunları çok fazla duyuyoruz. Çocuğun olmaz, fazla doğum kontrol hapı kullanma diyorlar. Bu konuda hocamızdan bilgi alabilir miyiz yazmış.
Böyle bir durum söz konusu değil. Doğum kontrol hapını bıraktıktan sonra eğer yumurtlama dönemleri uygunsa, yani her ay adet görüyorsa bir sıkıntı yok demektir. Çocuğu olabilir.
Evet, bunlar da hurafeler. Az önce üroloji doktorumuz da dedi ya Fatoş Hanım, hurafeler bizden önde gidiyor dedi.
Evet. Evet.
Yani <laughs> hakikaten lütfen hani tıp doktorlarımıza mutlaka gelip kontrollerimizi yaptıralım. Çünkü herkes farklı.
Evet.
Yani beş parmağın beşi bir değil, değil mi? Algı yapmamak gerekiyor.
Aynen.
Yaşa da bakmadan bakmak lazım. Ama öykülerimiz çok etkiliyor.
Evet.
Haklısınız gerçekten hocam. Evet, yumurta ve sperm dondurma işlemi hangi kişilerde yapılır dedik, onu cevapladınız. Talasemi, SMA ve benzeri gibi genetik hastalıklarda tüp bebek tedavisi yeri var mı hocam?
Tabii ki de yeri var. Şöyle, biz evlenmeden önce biliyorsunuz ki talasemi ve SMA taramaları yapıyoruz artık.
Hı hı. Hı hı.
Bunları niçin yapıyoruz? Evlendikten sonra çiftlerin eğer hem erkek hem kadın talasemi taşıyıcısı veya SMA taşıyıcıysa bebeklerinin talasemi ve SMA olma oranı çok yüksek. Biz bu hastalarımızın evlenmeden önce aldığımız kanlarında tespit edersek evlendikten sonra mutlaka haberde de genetik danışmanlık da çok önemli bu konuda.
Hı hı. Evet.
Çiftlerimizi mutlaka tüp bebeğe yönlendirmemiz gerekiyor. Bu hastalarımızın embriyolarından 5. güne kadar eğer ikisi de taşıyıcıysa, kadın ve erkek hastamız taşıyıcıysa embriyoların hasta olma olasılığı çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu hastalarımızı tüp bebek yöntemiyle embriyolarını 5. güne kadar takip edip 5. gün embriyosundan biyopsi işlemi alarak biyopsi materyalini genetik merkeze, kalan embriyosunu dondurarak genetik merkezinin bize verdiği bu embriyo sağlıklıdır veya bu embriyo taşıyıcı veya hastadır şeklinde raporlandırdıktan sonra eğer embriyo sağlıklı geldiyse talasemi değil ya da SMA değil bu bebek şeklinde raporladıktan sonra biz o embriyoyu çözdürüp hastamıza transfer ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için bu taramalar çok önemli.
Çok güzel.
İleride sağlıklı bir bebek için taramaları mutlaka öneriyoruz.
Hı hı. Tamam. Şimdi az önce okudum da çocukluğundan itibaren sürekli işte boşanan insanların içerisinde olduğunu yazan bir hanımefendi var. Bu durumdan dolayı psikoloğa gittim ve yani korkularım vardı ve doktor bana bu korkularını yenmen gerekiyor yoksa çocuk tedavisinde çok zorlanacaksın diye bir mesaj verdi az önce.
Evet.
Bu konuda neler düşünüyorsunuz hocam? Böyle hikayelerle gelenler oluyor mu? Tıpkı kıymetli izleyicimizin bize yazmış olduğu gibi.
Şimdi aslında kendimden örnek verebilirim. Bu tüp bebek içinde olduğumuz için başladığımda acaba benim de çocuğum olacak mı psikolojisine bürünüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında etrafınızdaki kişiler çok önemli bundan dolayı.
Evet, biz kadınlar hassasız bu konuda.
Evet, özellikle kadın hastalarımız yumurta dondurmak için bize şu anda çok başvuruyorlar. Evlilik yaşı ilerledikçe yumurtalarımı saklamak istiyorum, ileride çocuk sahibi olmak istiyorum diyorlar.
Hı hı.
Onlara aslında erken yaş evlilik biraz daha önemli bu konuda. Çünkü kadınlarda yaş çok önemli.
Evet.
40-45 yaşından sonra hani gelip ben hala yumurta hücremi dondurmak istiyorum, sonra evlendikten sonra çocuk sahibi olmak istiyorum diyorlar ama rahimimizin de maalesef bir biyolojik yaşı var.
Evet.
Çocuk sahibi olabileceğimiz hem psikolojik hem vücut yapımızın uygun olması gerekiyor.
Evet, evet. Kolay bir süreç değil gerçekten bu noktada da.
Evet.
Peki hocam böyle son olarak çiftlere neler dile getirmek istersiniz? Nelere dikkat etsinler? Ne önerirsiniz?
Çiftlerimize bu süreçte, bu maddi ve manevi süreçte birbirlerine destek olarak
Hı hı.
Bu süreci daha çok kenetlenerek, birbirlerine suçlamadan devam etmesini öneririm çiftlerimize. Ben müsaadenizle teşekkür de etmek isterim.
Lütfen, lütfen hocam.
Bilkent Şehir Hastanesi olarak Tüp Bebek Merkezimizde çalışan ekip arkadaşlarım çok özveri ve titizlikle çalışıyoruz bu konuda. Başhekim hocamız Özlem Moraloğlu Tekin ve Koordinatör Başhekimimiz Aziz Ahmet Sürel hocama ve İl Sağlık Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz sizin nezdinizde.
Bize her zaman destek ediyor ve hastalarımıza en iyi şekilde tedavi etmek için uğraşıyoruz.
İyi ki varsınız. İyi ki diyor ya Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, beni Türk hekimlerine emanet edin diyor. Yani farklı bir özveri. Türkiye topraklarında çalışan hekimlerimizde bambaşka bir enerji görüyorum ben.
Hı hı.
İyi ki varsınız. İyi ki bu ülkedesiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Pazar günü hafta sonuna renk kattınız.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi pazarlar. Evet değerli izleyenler, keyifle sizden gelen çok güzel mesajlarla katlanarak artan güzel enerjiyle hafta sonu devam ediyor. Şimdi ise sırada numerolog, eğitmen ve yazar Sayın Selda Bilgehan bizimle.